İyi ki doğdun abi, iyi ki doğdun. İyi ki doğdun abi, iyi ki doğdun.
Bu ne oğlum?
Ne yapayım? Param bu kadarına yetti. Allah Allah.
Düşünmen yeter birader. Hop. Dur.
Hı. Ev uzayalım, televizyonun karşısına takılırız.
Benim daha yüksek bir fikrim var, gel.
Nereye ya?
Oğlum böyle şeyleri benden öğrenmezsen kimseden öğrenemezsin, atla.
Kenan manyak mısın sen oğlum?
Lan atla, bir tur atıp bırakacağız, atla.
Ulan adam yerim sen arabadan.
Lan bin!
Aa! Delirdin mi lan sen? Durdur arabayı. Kenan durdur arabayı. Kenan durdur diyorum sana. Çaldın lan arabayı.
Ya oğlum hayatında bir kere böyle adrenalin zıplattın mı lan? Bir kere böyle bir araba kullandın mı Yaman?
Abi. Abi ne olur durdur arabayı, ben ineceğim. Ne olur lütfen dur ya, dur. Kenan yavaş. Ne bekliyordun Kenan ya, ne bekliyordun?
Yaslan arkana koç.
Yavaş git, yavaş git be. Dikkat et, dikkat et. Abi polis, polis. Abi!